Really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Erol Alagül. Bugün sizlerle yeniden beraberim ve bugün bisiklet tanıtımlarından, elektrikli bisiklet tanıtımlarından bir tanesiyle tekrar birlikte olacağız. Ve bugün uzun süredir bana sorulan Alba Fold 2 bu elektrikli bisikleti sizlere tanıtıyor olacağım. Biliyorsunuz bir sürü elektrikli bisiklet tanıtıyorum ve sizlere göstermeye çalışıyorum. Bisikleti alma konusunda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve bugün de dediğim gibi Alba Fold 2'yi tanıtacağım. Artılarını, eksilerini ve ince detaylarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Her şeyini size göstereceğim arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olacak. Şimdi bisiklet tanıtımına geçelim. Evet arkadaşlar, bisikletimiz bu. Alba Fold 2. Önce size bisikleti göstermek istiyorum. Daha sonra ayrıntılarına geçeceğim arkadaşlar. Görseli bu şekilde. İnce tekerlek, 20 jant, çelik tel jantları var görmüş olduğunuz gibi. Kullanım bakımından arkadaşlar bu tarz bir bisiklet gerçekten kullanışlı oluyor. Özellikle arabanıza koymak istiyorsanız ve hafif bir şey istiyorsanız kaldırıp indirirken zorlanmamak için bu tarz bir bisiklet alarak kullanım sağlayabilirsiniz. Kalite olarak piyasadaki RKS ve diğer modellere göre bir tık daha iyi kalitede Alba Fold 2 marka olan bu bisiklet. Zaten birazdan özelliklerini anlatırken bunları siz de anlayacaksınız ve göreceksiniz. Bir iki tane eksisi de var. Bunlardan da bahsedeceğim. Eksilerini, artılarını sizlere anlatacağım. Umarım yararlı olacak. Şimdi özelliklerine geçmek istiyorum arkadaşlar tamamen. Bu model 250 watt motora sahip. Görmüş olduğunuz gibi. Bafang motor arkadaşlar. Bafang motoru daha önceden de bahsetmiştim videolarımda. Motor olarak en kaliteli marka Bafang motordur. Bu yönden artı, birinci artısı bu. İkinci artısı, bu tarz ince tekerlekli bisikletler genelde 7.8 amper batarya kullanıyor. Birkaç modelde 10 amperlik batarya var. Bunlar 10 amperlik batarya kullanıyor. Bu modelde aynı TNT 5 modelinde olduğu gibi kadronun içerisinde bataryası. Buranın içerisinde arkadaşlar ve 10 amper bir bataryaya sahip.
Şimdi bu bataryayı size göstermek istiyorum. Katlamasını açarak. Buradan gördüğünüz gibi katlama yerine kilidini, mandalını açarak açıyorsunuz. Çok basit bir şekilde buradan anahtarı çevirerek burayı açabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bataryamız bu şekilde gördüğünüz gibi. Buranın içerisinde saklı. Çıkartabiliyorsunuz. Eve götürerek bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bataryanın içerisinde USB girişi var gördüğünüz gibi. Burayı on konumuna getirerek buradan telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Yani büyük bir power bank özelliği görmektedir bu batarya. Görmüş olduğunuz gibi 36 volt 10.5 amper batarya. LG ve Samsung kalitesi arkadaşlar. Bataryası da bir artısı olarak bu. Hem 10 amper batarya hem de dediğim gibi LG ve Samsung pillerinden oluşuyor. Gerçekten bu özelliği de güzel. 10 amper bir batarya bu bisiklette bize 40 kilometre civarında menzil sağlayacaktır. Kullanıma bağlı 45-50 kilometreyi de görebilirsiniz. Hem ince tekerlek hafif hem de dediğim gibi bu bisiklet hafif olduğu için menziliniz de birazcık daha fazla olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bataryamızı yerine koyalım ve diğer özelliklerine devam edelim. Bataryamızı yerine yerleştirdik arkadaşlar. Kolayca bataryamız çıkıyor ve tekrardan yerine yerleştirebiliyoruz. Dediğim gibi bataryanın kadro içerisinde olması bize farklı avantajlar sağlıyor. Bu avantajlardan birincisi yağmurdan, sudan korunaklı olması ve toz, kir gibi şeylere almıyor olması. Bu kadronun içerisinde olması gayet güzel. Jeep RX5, YD3, TNT5, TNT35 gibi bisikletlerde ve RD5, RD8 gibi bisikletlerde kadro içinde. Bazıları da diğer arka tarafta açık bir şekilde oluyor ve dışarıya maruz kalabiliyor suya, kire. O yüzden bu tarz bataryaları ben öneriyorum. Gerçekten kullanışlı ve güzel oluyor. Buradan da az önceki göstermiş olduğum şarj girişini buradan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan şarj da edebiliyorsunuz. Kapatıp açabiliyorsunuz. Az önce bataryayı çıkartarak göstermiş olduğum yerler için buradan ekstradan bir çıkış yapmışlar. Korunaklı yine gördüğünüz gibi. Yağmurda burayı kapatarak sudan engelleyebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel olmuş. Onun dışında ekrana gelmek istiyorum. Bisikletlerin biliyorsunuz, elektrikli bisikletlerin en önemli 3 parçası motor, batarya ve ekranıdır. Motor ve bataryaya değindik. Motorumuz Bafang. Gayet güzel bir motor. Bataryamız yine LG ve Samsung kalitesi. Aynı zamanda kadro içerisinde gayet güzel ve olumlu. Şu an iki tane olumlu özelliklerden bahsetmiş bulunuyorum arkadaşlar. Ekrana gelelim. Ekranımız Alba görmüş olduğunuz gibi yine.
Klasik bir ekran arkadaşlar. Renkli bir ekran. Basılı tutarak ekranı açabiliyorsunuz. Bu şekilde ekranda bir iki tane parametre şeylerini göstermek istiyorum. Burada toplam kilometreyi gösteriyor. Burası pas hızımız, yani hızımızı belirliyor. 1'den 5'e kadar. 5 en hızlı seviyemiz, asit seviyesi. 1 en yavaş, 2-3 orta. Bu şekilde hızınızı belirliyorsunuz giderken. Aynı zamanda buna el gazı da takılmış arkadaşlar. El gazı normalde bu tarz bisikletlerde biliyorsunuz ki yok. El gazını daha sonradan takıyorsunuz. Parmak gazını, el gazını. Parmak tiplerini ben öneriyorum daha çok. Kazaya sebebiyet vermiyor. Motor tipleri böyle çevirerek devamlı eliniz üstünde olduğu için çok kullanışlı olmuyor. Aynı zamanda çabuk arızalanıyor. Ama parmak tipi gördüğünüz gibi iyi. Hemen denemesini yapalım. Parmak tipine basalım. Arkaya. Gördüğünüz gibi bu şekilde motor gibi de harekete imkan sağlıyor. Yani bu bisiklete de parmak gazı takılabiliyor arkadaşlar. Eğer isterseniz bu parmak tipi el gazlarını bizden temin edebilirsiniz. Biz de satışını ve teminatını sunuyoruz sizlere. Beni arayarak buna ulaşabilirsiniz. Size gönderim sağlayabiliriz. Şimdi diğer özelliklerine bakalım. Lastiklere bakalım mesela arkadaşlar. Lastiklerimiz 20 jant, ince tekerlek, ince lastikler. Güzel kaliteli bir lastik. Görüntüsü Kenda. Zaten Kenda benim beğendiğim bir lastik. Genelde başka modeller kullanılabiliyor kalitesiz, ancak burada da kaliteli bir lastik kullanıldığını görüyoruz. Jantlarımız tel jant. Ben isterdim ki çelik jant olsun. Çünkü bunlarda akort sorunu olabiliyor. Çelik jantlar daha hem görsel olarak güzel hem de akort sorunu yaşamıyorsunuz. O yönden de güzel olurdu eğer yapmış olsalardı. Ama bu şekilde de gayet güzel görünüyor tabii ki de. Görüyorsunuz bisiklete. Küçük ve kullanışlı. Ayrıca sele borusunu indirip kaldırabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu şekilde boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde gidon borusunu da indirip kaldırabiliyorsunuz. Bu şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında parçalarına bakalım arkadaşlar. Orta ayna kolumuzun büyüklüğü gayet güzel. Markası Provel. Güzel bir marka, iyi bir marka. Bence kullanışlı olacaktır. Arka tarafta Shimano Altus marka aktarıcımız var. Kaliteli, kolay kolay bozulmaz. Yine bu bisiklette Shimano dişliler kullanılmış ve Mega Range'i de var sonradan takılma. Yokuşları çıkarken bu Mega Range dişli sizlere yarar sağlıyor. Onun dışında olumsuz bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Fren sistemi. Fren sistemi görmüş olduğunuz gibi V fren, papuç sistemi var. Bu papuçlarla bu janttan fren yapıyor. Eğer mekanik fren veya hidrolik fren yapmış olsalardı çok çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama V fren bu bisiklete pek yakışmamış açıkçası arkadaşlar. Yani bisiklet genel olarak güzel ama olumsuz yönlerinden bir iki tane söyleyeceğim demiştim. Birincisi fren sistemi. İkincisine gelmek istiyorum olumsuz yönünden bahsetmişken.
Görmüş olduğunuz gibi ön çatal arkadaşlar. Ön çatal süspansiyon, amortisör koymamışlar. Keşke süspansiyon ve amortisör de koymuş olsalardı. O zaman çok daha konforlu olurdu giderken. Kötü yollarda giderken, çukurlu yollarda giderken sürüş keyfi fazlasıyla artardı. Dediğim gibi iki tane olumsuz özelliği var. Birisi fren sistemi, diğeri bu ön taraftaki amortisörün olmaması. Üçüncüsünü de şöyle söyleyebiliriz. Hem görsel bakımından güzel olacağı için söylüyorum bunu da. Jant, çelik jant olsaydı çok çok daha iyi olurdu. Ayaklığımız yine ortada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bisiklet ayaklığı gayet kullanışlı. Kalite bakımından güzel, alüminyum, iyi kalite bir alüminyum kasa seçmişler. Yani bunu küçük olduğu için ben kullanabilir miyim diye düşünebilirsiniz. Böyle kilo olarak eğer ağırsanız mesela 100-110 kiloya kadar rahat kullanım sağlayacaktır bu arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Kalitesi de önemli çünkü. Görmüş olduğunuz gibi direksiyonumuz da kavisli, düz gidon değil. Promax marka, görmüş olduğunuz gibi hafif kavisli bir direksiyonumuz var. Yine vites aktarıcımız Shimano arkadaşlar. Gayet güzel bir vites aktarıcımız var. Kabloların yine ön tarafına şöyle bir toplama gibi bir şey yapılmış olsaydı, şu toplama kılıfı yapılmış olsaydı daha güzel görünebilirdi. Daha sonradan da bu takılabilir. Selemize bakalım. Selemiz klasik, normal bir sele. Zaten seleyi arkadaşlar biliyorsunuz, herkes kendisine göre daha sonradan değiştirebiliyor ve kullanabiliyor. O yüzden çok büyük bir sorun değil selenin kötü veya iyi olması. Daha sonradan bunu kendi keyfinize göre değiştirebiliyorsunuz. Arka tarafta görmüş olduğunuz gibi port bagajımız var. İdare eder. Güzel bir port bagaj. Buraya çok ağır birisini oturtturmayın arkadaşlar. Çünkü hem motora zarar verirsiniz hem de buradaki bir tane civata kırılabilir. O yüzden buraya fazla ağırlık yüklemeyin. Bu şekilde kullanım sağlayın. Eşya koyabilirsiniz. Bir çanta koyabilirsiniz oraya. Küçük çocuklarınızı oturtabilirsiniz. Çocuk koltuğu koyabilirsiniz. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Bisikletimiz genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Zaten gösterdim. El gazımızın olması, takılması güzel bir özellik. Yine küçük olması, bisikletin arabaya, bagaja sığması, küçük asansörlere girmesi, bu tarz olumlu detayları var. Bir de katlayarak tam olarak nasıl göründüğünü de görelim katlama yönünden. Görüyorsunuz arkadaşlar, tek elle çok rahat katlanabiliyor. Burada bir tane ayaklığı var. Gördüğünüz gibi. Bu ayaklık üstüne rahatça girebiliyor, oturabiliyor ve buraya zarar gelmiyor bu ayaklığı. Bu arada bunun zaten aynı zamanda şeyi koruyan, zincirleri koruyan parça da metal. Bu da kaliteli. Gerçekten güzel. Bisiklet genel anlamda güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arabanızın bagajına çok rahat sığabilir. Bu tarz bir Fluence arabaya zaten çok rahat sığar. Ama hatchback arabaya da gayet rahat koyabilirsiniz. Bu şekilde size göstermeyi istiyorum etrafında dönerek. Yine burası da gidon kısmı da katlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde göstermek istiyorum. Küçücük bir alan alıyor. Direksiyonunu da katladıktan sonra yine koltuk yani sele borusunu da indirirseniz çok küçük oluyor. Bu tarz bir bisikleti zaten eğer yer kaplamasın diye alıyorsanız bu tarz ince tekerlekli bir model tercih edebilirsiniz. Gayet güzel yapmışlar diye düşünüyorum bu bisiklete. İnce tekerlekli model düşünüyorsanız arkadaşlar bu bisiklet gerçekten güzel. Bu arada far dikkatimi çekti. Görmüş olduğunuz gibi far da klasik. Tüm elektrikli bisikletlerde bu şekilde bir far kullanılıyor. Şimdi bisikletimizi kaldıralım ve son değerlendirmelerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, son değerlendirmelerimizi yapacak olursak bisikletimiz kaliteli, kullanışlı ve güzel bir bisiklet. Yer kaplamaması yönünden de gayet uygun bir bisiklet. Bu tarz bir bisiklet düşünenler olursa fiyat olarak normalde dediğim gibi RKS modellerine göre bir tık kaliteli olduğu için haliyle biraz da pahalı olacaktır. Fiyat bakımından eğer size uygunsa bu bisikleti değerlendirebilirsiniz. Hem görüntü olarak güzel hem kullanım bakımından güzel. Bisikleti değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim düşüncem bu yönde. Ayrıca bu bisiklete de bir tur atalım arkadaşlar. Bisikletimize binelim ve bir tur atalım. Ekranımıza basılı tutarak açıyoruz. Açıldıktan sonra hız kadememizi 1'den 5'e kadar arttırarak hareketimizi sağlayabiliriz. İstersek pedala sadece basarak hareket edebiliriz. Pedala çeviriyorum şu an. Hemen motor devreye girdi. Gördüğünüz gibi. Şu an kötü bir yoldayım arkadaşlar. Tırtıklı bir yol. Hemen kendisini belli ediyor. Amortisörün olmayışı ve bisikletin biraz yalpaladığı. Şu an düz yola geçtim. Düz yolda biraz daha iyi bu bisiklet. Dediğim gibi kötü yollarda amortisörün olmaması biraz dezavantaj. Ancak düz yolda herhangi bir problem yok. Şu an görüyorsunuz düz yolda hareket ediyorum. Pedala bastığım an devreye giriyor motor. Frenler V fren arkadaşlar. Ama yine de pabuçların kalitesi iyi olduğu için sağlam tutuyor. El gazına yine buradan basarak hareketimizi sağlayabiliyoruz.
Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar YouTube kanalıma abone olarak videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlere bu şekilde bilgiler vermeye devam ediyor olacağım YouTube kanalım aracılığıyla. Ayrıca bu bisiklet ile ilgili olabilir, diğer bisikletlerle ilgili olabilir. Bana her türlü soruları sorabilirsiniz. Sizlere gerekli cevapları verebilirim. Diğer videolarımı da mutlaka izleyin. Her türlü elektrikli bisikleti incelemeye çalışıyorum. Fat bike, kalın tekerlekli bisikletler, ince tekerlekli bisikletler. Bu tarz bisikletlere devamlı inceliyorum arkadaşlar. Zaten beni takip eden arkadaşlar biliyor. İlk defa bu video aracılığıyla izleyen kişiler de bu şekilde bilgi edinilebilir.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.